Homurlu Şelalesi arkadaşlar şurası. Şurada Homurlu Şelalesi var. Şurası da şurada görüyorsunuzdur. Şuradan su iniyor. Buralardan şu aşağıdan iniyor. Böyle gidiyor. Arkadaşlar burası e, Homurlu. Homurlu Şelalesi, Sarnaz Deresi. Evet arkadaşlar, şu dağların arkası e, Adana. Şu an biz Adana il sınırındayız. Saimbeyli'deyiz. Arkadaşlar Ho- Homurlu Şelalesi. Şuradan da e, bir şey şelale iniyor. Homurlu Şelalesi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.